Sevgili arkadaşlar, Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Döner Efsanesi'nin yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün artık gerçek manada oyunun hakkını vermek istiyoruz ve efsane olmak istiyoruz reis. Öncelikle günümüze şu anki ilerlememizle bir başlayalım. Daha sonrasında çok alacağımız şey var. Sağ üstten paraya dikkatinizi çekmek istiyorum.
Aşkım yine bayağı çalışmışsın kamera arkasında. En son rekorun da yirmi birdi. Bakalım bugün onu geçebilecek miyiz?
Tabii reis, boş durmuyoruz ama bak şu anda benim döneri sarmam lazım mesela. Patates kızartma makinesini bekliyoruz arkadaşlar. İlk işimiz bunun süresini kısaltmak olacak. Şöyle ya Allah bismillah. Siftah bizden, pardon siftah sizden, bereketi Allah'tan kardeşim benim, hoş geldiniz.
Şu çocukcağız yolla okula yetişecek.
Al yavrucak, okulda böyle bol soğanlı dürüm yiyeceksin ama inşallah hocaların arkadaşları falan senden midesi bulanmaz. Bunları sar gülüm.
Bulanmaz çünkü hocaları da buraya geliyor.
Ne kadar hızlanmışım sadece bak, hocalarını şimdi döverim ha.
Aşkım bu kepçe kulaklar yeni herhalde buralarda. Baksana dudaklarına ruj sürmüş çocuk.
Oğlum sen nasıl bir topi topsun lan? Sana hiç vermek istemiyorum şu anda dürüm ama yapacak bir şey yok. Şirket politikalarımız gereği kimseyi fiziksel ve lan kırarım senin ha. Terbiyesiz. Kaybol. Dayıcım sen hemen buraları bir doldur. Malzemelerimiz azaldı. Ne istiyorsun abicim sen, bunu da al git. Vay benim teyzem hoş geldin. Kolesterol yapar bak. Bu arada geçenki bölümde biz bayağı bir dilenciye bedava tavuk döner vermişiz arkadaşlar. Bu bölümde, geçenki bölümde bedava verdiklerimizin hepsini geri alacağız. Şunu kes.
Aşkım bu arada kolaları da doldurmayı unutma.
Bak hatırlatmıyorsun ki bana.
Hatırlattım işte. Bak iyi ki doldurduk, kola istiyor.
Geç hatırlatıyorsun reis, geç. Geçenki bölümde beni niye uyarmadın mesela dilenciye bedava veriyorsun diye.
Aşkım ona üzüldüm, ne yapayım?
Ha o yüzden sesini çıkartmadın. Vay be, biz batsak demek ki şu reis yüzünden batacağız. Ben şunları al bakalım.
E kolaları verip kola doldur.
Tamam reis, verdik yolladık bunu da. Şunu sar. Şu ehlen ve sehleni de yollayalım. Şu anda arkadaşlar tezgahın üstü full para, bunun farkındayım. Hırsız gelip bu paraları çalmadan benim toplamam lazım. Ama birazcık daha biriktirmek istiyorum.
Biriktirme bence, topla. Şimdi gelecek o deli.
Gelsin gelsin, onun iştahını iyice bir kabartacağız reis paraları görünce. Ondan sonra ağzının ortasına yumruğu koyacağım. Sos koyup böyle indireceğim ağzının ortasına.
İçli köfte, buna da iki tane dürüm veriyorsun, bitiyor işin aşkım. Bayağı hızlandı.
Aynen öyle. Daha iki dakikamız varmış. Hemen birazcık daha patates... Ağzını kırarım. Vallahi kırarım.
Gidiyordu bütün paramız.
Olsun gülüm, bak bütün paraları sol tarafta biriktirdi, anladın mı? Bizi yormayacak en azından.
Onları da topla bir arada, son dakikaya bırakma.
Dedeciğim sen tezgahı doldur. Bak bayağı bir müşteri sirkülasyonu arttı. Uh ne oluyor lan? Kime ne vereceğimi şaşırdım.
İki dürüm vereceksin ablaya, ver gitsin.
Verdim yolladım bunu.
Şimdi abinin siyah kolası var.
Bizim dükkanı büyüttüğümüz zaman merak ediyorum. Dört müşteri geldiğinde biz ne yapacağız? O zaman tam böyle iki elimiz bir pabuca sığacak. Şunu da yolla. Şunu gönder. Abicim bir dürümüm var. Onu da verdim sana canım benim. Şu an kaç para gelecek çok merak ediyorum.
Aşkım en son mu toplayacağım parayı?
Yani öyle yaparım gülüm büyük ihtimal ya.
Kolayı doldurmayı unutma.
Daha bir buçuk dakikamız var. Şu elemanı da yolla. Şunu sar. Şimdi bak bu iki tane sarı kola istiyor değil mi? Bunu veriyorsun, bekletiyorsun. Bak bu ablamız da sarı kola istiyor. Şunun içli köftelerini ver orada. Dedeciğim sen de şuralara bir şeyler at. Haydi haydi haydi. Canlılık istiyorum. Benim acil bir çalışan da almam lazım ya.
Ablanın kolasını da ver gönder.
Değil mi? Onu gönderelim artık. Zamanı geldi. Ağzını vallahi bu sefer kırarım.
Yani aşkım bence arada paramız gitti ya. otuz saniyem var. Paraları toplayacaksın. Bunları yolla, paraları topla.
Dilenci seni unutmadım aslanım. Şu paralar harbiden bir top. Ohohoho, gelen paraya bak.
Oy, zengin olduk. Bence rekorunu da kırdın.
Rekoru kırmadık da şu elemanı da yollarsak ya sararım sarmasına da.
Bunu da sararsın aşkım. Hadi.
Aha diğerini de yollarım. Diğerini de yollarım.
on saniye. Parayı da alman lazım.
Yolladım bunu. Bunu da yolladım. Paraları da topladık. beş saniyede arkadaşlar bizim dinlenme olamaz. Sofi kusura bakma. Sana yetişemedik. Dükkanın kepeklerini indirdik. Daha sipariş bile veremedi zaten. üç bin dört yüz otuz beş lira paramız var arkadaşlar. yirmi üç müşteriye bakmışız. Şimdi dükkandan birkaç alışveriş yapıp bu müşteri sayısını arttırmamız gerek. Öncelikle şu kızartma makinesinin süresini.
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Aynen bunu alın pişman olmazsınız diyor arkadaşlar.
Bunu alın, pişman.
Alalım. Kaldı iki bin dört yüz reis.
Rekorunu da kırdın aşkım. yirmi birdi yirmi üç yaptın. Seni tebrik ediyorum.
Şimdi bin iki yüz liraya da bu mavi kırık duvarı tamir edip fiyatları arttırıyoruz.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Çok güzel. Döner fiyatlarımız artık uçtu arkadaşlar. Lüks bir dükkan olduk. Şu ne acaba ya?
Kızartma makinesi,
Bardakları daha hızlı doldurur diyor. Tamam. Bunu da arttıralım reis. Ne
çok iyi,
Paramız sıfırlandı.
oluyor? E bin iki yüz diyor.
çok iyi, hızlı bir kızartma makinesi. Fransız patatesi
Ha, Fransız patatesi.
Hayır.
dönerle birlikte.
Ona gerek yok bence aşkım.
Alalım. Alalım reis. Paramızı çok tasarruflu bir şekilde dükkanımıza yatırım yapacak bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Bakalım faydasını görüyor muyuz? Şimdi keselim. Eğer ki bu dede tezgah doldurmadan bu biterse, bak bitmedi. Yine biraz vakit dört üç saniye bekletiyor arkadaşlar. Bir tık daha hızlandırmamız lazım.
Şu an sen zorlanacaksın. Çünkü patatesi öyle isteyecekler kutuda.
Ciddi misin?
Evet aşkım. Onu keşke almasaydık dedim sana.
E şu ama çözmemiz lazım. Oğlum patatesi nasıl bunun içine ekleyeceğiz? Ha böyle. Al bakayım eleman. Ama harbi bizi yoracak. Kendiliğinden yapsaydı keşke bu işlemi.
İşte kendiliğinden yapması için bin altı yüz lira daha vermen gerekiyor. Ben okudum orayı.
E şu hepsi Fransız patatesi istiyor.
Onu almayacaktık aşkım. İşte yeni gelen ürün olduğu için şu an merak ediyorlar, istiyorlar.
Ama bu kadar da fazla merak etmeyin oğlum. E şu biz battık mı, yavaşladık mı, ne oldu?
Çok yavaşladın hem de. Hızlanman gereken yerde yavaşladın aşkım.
Benim şu ana kadar elli tane mü- Lan oğlum bir de seninle mi uğraşacağız ya? Buranın polisi, bekçisi falan yok mu?
Ulan zaten iki müşteriden para aldık.
Harbiden benim şu ana kadar bir on müşteriyi göndermem lazımdı en az. Ama güzel para gelir gibi de düşünüyorum aşkım.
Aşkım. Üç tane sar, sonra üç tane patates hazır et. Yoksa olacak gibi değil.
Bence de. Herkes Fransız patatesi istiyor ya. Nesi çıktı oğlum bizim Türk patatesinin? Dede sen şuraları doldur. Şuradan tamam. Şunları şöyle bir ayarlayalım.
Şu elemanı yolladık. Şu elemanı yolladık. Şu elemanı yollayacağız birazdan. Bir kolası daha var. Hemen ayarlıyorum abicim kolanı, bekle. Bol asitli bir kola.
Şu an alıştın aşkım. Bu düzende ilerlersen sorun yok.
Ama baksana nasıl sinirleniyor şöyle eşek.
on tane kolum var lan benim aşkımın.
İhtiyar seni de yollayacağız. Ablacım sana hemen bakacağım. Bir saniye durursan şunu yollayalım. Kafam allak bullak ha şu anda. Biz daha hızlanırız diye düşünürken daha yavaşladık reis ya.
Kurtarırsa bizi fiyatlar kurtaracak. Ne kadar yükseldi acaba?
Hepsini şimdi göre. Dilenci git git gözüm gör. <laughs> Lan oğlum ben yer miyim bu numaraları?
<laughs>
Bizim bol bol patates de kesmemiz lazım. Al kardeş sen şunu. Böyle iki üç tane Fransız patatesi külaha çıkartalım. Şurayı doldur. Ne istiyorsun sen, şunu al. Abicim içli köfteni veriyorum.
İki dürüm
Ben şunun içli köftesini ver çabuk.
veremiyorum aşkım vallahi, kusura bakma ben kasadayım.
Bak kasaya bak.
Ya gelen para bayağı para birikti.
<laughs> Harbi şu tezgaha bak.
Acaba bin lirayı geçer mi?
<laughs>
Bence şu an bin lirayı geçtik. Fiyatlar arttı ya. O yüzden yavaşladık.
Göreceğiz inşallah. Böyle tadında bir fiyat artışı olmuştur dükkanda. Sen şunları al bir yaylan.
Ulan hem dürümün içinde patates alıyorlar hem de yanında alıyorlar yam yam gibi.
Abi külahlar keşke otomatik hazırlansa arkadaşlar. Biz ona bakarsak oho çok müşteri kaçırırız.
Külah şeyleri versene, patateslerini ver.
Vereceğim aşkım benim. Benim kaç tane elim var? Ha?
on tane olmadığı kesin aşkım. İki dürüm daha sarıyorsun.
Dedeciğim yapma! Hırsız geldi. Hırsızın elinden düşen paraların çıkardığı sese bak.
Gidiyordu paralar.
Yani var ya arkadaşlar, burada kesin bin liranın olması lazım. Yoksa boşa yani bu kadar hizmet. Doldur doldur oğlum.
Aşkım kırk saniye. Daha fazla patates kesmene gerek yok. Kalsın patates. Müşterileri yolla.
Bence de. Bir de şu elemanı bir yollayalım. otuz üç saniyede şunu da yollar mıyız?
Patatesini ver. Bunu da yolla. Yollarsın. Hatta bunu da yollarsın. Üç tane dürüm sar.
Dilenci sana yetişmeyecek aslanım, kusura bakma. Sen şunları bir al dostum benim. Eyvallah güzelim.
Aşkım sırayla.
Eyvallah. Aa ben bu dilenciyi de yollarım ha.
Çok iyisin.
Kafasına bir tane de şaplak atarım arkadaşlar iş sonunda. Son iki tane içli köftemiz kaldı. Bunu da alalım hacı, sana yetişmez. Gerçekten yetişmez. Nasıl altı yüz otuz iki lira? Nasıl yani kardeşim?
Çok kötü. Aşkım battık ya. Şu patates şeyini almayacaktık.
Bence de arkadaşlar altı yüz elli bir lira. Her şeyi fullleyip ondan sonra Fransız patatesi mevzusunu açacaktık. Bak sayımız düştü on dokuza.
on dokuz iyi bile bakmışsın müşteriye. Keşke onu almayıp paraları otomatik toplamaya alsaydık şurada beş yüz liraya.
Şu ne? Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunda size otomatik fırlatır. altı yüz elli lira. Alalım mı bunu?
Aşkım onu değil de şu beş yüz olan ne?
Bir müşteri sinirlendiğinde gülüm ona bir parça basbusa verir, sinirlerini yatıştırır.
Gerek yok. altı yüz elliye şunu al.
Bence arkadaşlar birazcık daha para biriktirelim. iki bin yedi yüz de gülüm şu Fransız patatesini biz kendimiz doldurmayacağız. Otomatik dolacak arkadaşlar. O zaman onun için bir hızlıca para kasmaya geçelim.
Ee, günde altı yüz kazandığımızı farz edersek onu almak için senin dört gün çalışman gerekiyor neredeyse.
Çalışalım gülüm, işimiz ne? İşimiz dönercilik zaten.
Bak aşkım sırayla hallet, tamam mı? Üçer tane dönerin hazır, üçer tane patatesin hep hazırda kalsın.
Ya öyle demesi çok kolay da işte. İş uygulamaya geldi mi kafalar karışıyor maalesef ki.
Vallahi iyi bile yetişiyorsun. Yine on dokuz müşteriye bakmışsın.
Bizim bayağı bir patatese de ihtiyacımız var. Oho! La gitme oraya, karton kutular niye bu yan tarafa kayıyor?
Ablayı gönder.
Dilenciye bak, o bile Fransız patatesi istiyor. Kardeşim nereden geliyor bu Fransız sevdanız sizin?
Abla sinirlendi.
Ayı sabaha kadar sinirlensin anca. Al bakalım ablacığım. Dede sen de bunu al. Lan. İyice çoğaldı bunlar ya.
Bu hırsız bizim dükkandan ne istiyor ben anlamadım.
Hep bu dilenci geldi mi geliyor? Yerimizi bu ifşa alıyor bizim.
Aşkım para verdi mi o dilenci kaçıyor?
Verdi verdi. Vermez, hızlı hızlı kaçardı. Kafasını yumruğu yedikten sonra bir yavaşladı.
Ne güzel.
Bak.
İki döner, iki meyve suyu alıp gidiyor. Bu hırsızın ben burnunu kıracağım az kaldı ha.
Ben de kıracağım. Uh! Al bakalım eleman sen de şunları. Ablacığım seni şöyle yollayalım. Sen biraz erken geldin. Abi sen geç geldin ama ne bileyim bıyıkların benim bağımın bıyıklarına benzediği için sana torpil geçiyorum. Sırada bekletmiyorum. Sofim.
Kendisi de babana benziyor kulakları hariç aşkım.
Al şunu Sofim sen de. Kasketli abimiz gel.
Kolalar, patatesler.
La. Hiç demiyorsun zaten kolaları doldur.
Dedim ya aşkım diyorum patates de doldur. Pişti.
Ejo geç söylüyorsun reis, geç geç. Bize daha hızlı bir eleman lazım.
Ama sonra diyorsun on tane kolum mu var diyorsun. Tamam anında söyleyeceğim.
Aynen sen takip et olayları. Bana panik yaptıracaksa sen yaptır, müşteri yaptırmasın yeter ki.
Şimdi siyah kolasını ver, kola doldur. Aynen öyle. Dönerleri yolla, meyve suyunu ver, iki tane içli köftesini ver, gönder.
Gönderiyorum. Al abicim bunu arkadaşlar, normalde çok güzel role play yaparım da şu anda yapamıyorum çünkü full focus oyuna odaklanmışım.
Şu abinin dönerini versen de gitse artık ha.
Eş onun içli köftesi var, döneri var, meyve suyusu var, her şeyi var anasını satayım.
Adam ağlıyor.
Verdiği de elli lira para ha. Fazla bir şey de vermiyor. Al yavrucak.
Şu amcaya bak, atletiyle gelmiş.
Dede sen de şuraları doldur. Allah rızası için ya. Oo, her şeye biz manuel müdahale etmek zorunda mıyız kardeşim?
Patates doldur bir tane daha. Tamam çok iyisin aşkım. Böyle isteseler sorun yok. Patates girince işin içine karışıyor her şey.
Al sen işte şunları. Mağara adamı. Ulan Allah'tan Fransız patatesi falan istemiyorsun ha sen. Tezgah yine doldu.
Onda o az var mı aşkım bak.
Onda bence de Fransız patatesi yiyecek az yok da bu teyzemizde maşallah varmış.
Teyzemiz yeni herhalde bu mahallede.
Fransa'dan yerleşmiş olabilir ablacığım. Paris'ten mi geldiniz? Nereden geldiniz?
Döneri ver gönder aşkım ablayı.
Ablacığım bir tane döner eksiğim var. Dedeciğim sen de şunu al. Abim al portakal suyunu bekle. Hemen sarıyorum sana da. Ama sen de şuraları doldur. kırk dokuz saniyemiz kaldı.
Patateslerini ver aşkım.
Patateslerini verdim. İçli köftelerini verdim. Güzel bir para bırakacak ya bu eleman. Al bakalım.
Çocuklarını aldı herhalde bunu.
Tamam, bir tane dürüm istiyor paşamız. Helal olsun ya, şu paraları toplayalım. Bak bak. Tam zamanında toplamışım.
Tam zamanda topladın da gelen paraya bak, benim canım sıkılıyor. beş yüz lira. beş yüz lira diye çalışıyorsun sabahtan beri.
Harbiden kendimizi yormaya değmiyor değil mi?
Değmiyor tabii.
Bak yine söylemiyorsun kolalara bas diye şu.
Aşkım on dört saniye kalmış. Şu paraları bari topla, yetişmeyecek hiçbiri. Patatesini ver. Kolasını ver. Kolasını ver, gönder.
Kolasını da verdim.
Kolasını ver.
Tamam verdim.
Parayı topla, parayı topla, parayı topla, parayı topla.
Parayı, Allah sen de bunu ye. Parayı bırak. Verdim lan. bin iki yüz otuz lira.
Aşkım battık. Biz niye bu fiyatları kendimiz belirleyemiyoruz ki? Bu çok saçma.
Dönerciler Federasyonu Birliği öyle istiyor reis.
Deden mi acaba o da?
Olabilir. Arkadaşlar o zaman bu bölümde yetişmeyecek herhalde Fransız patatesini arttırmak. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Şu lavaş makinesini alalım. Bizi otomatik lavaş fırlatsın. Bakalım bu müşteri sirkülasyonunda bize ne kadar fayda sağlıyor. Haydi bismillah. Aa, lavaş attığını gördün mü?
Bu patatesin gördüm aşkım hiçbir artısı yok bize.
Artısı yok, zararı var harbiden. Bak iki bir saniye. Birazcık daha hızlanması lazım şu makinenin. Bunları şöyle burada bir hazır edelim. Ayarlayacağım, ayarlayacağım.
Patatesini ver direkt aşkım.
Aa, benim dokunmama gerek yok dedim, otomatik atıyor. Güzel.
Bak bu iyi oldu, direkt önüne geliyor.
Alıştık ya anasını satayım tıklamaya. Oğlum ne kadar çok malzeme istiyorsunuz siz. Hangi birinize bakacağım?
E, ablanın patatesini ver.
Oho. Ben şu vereceğim de o kadar patates bitti anasını, daha yeni çıkardık tezgahtan.
Dürümünü de ver. Ablanın dürümünü ver. İki meyve suyunu ver. Kolasını ver. Gönder ablayı.
Eyo tamam <laughs> tamam hayatım. Ayarlayacağım. Şöyle.
Söylemeyince söylemedi diyorsun.
Söyleyince de bu kadar ağır da söyleme. Bak. Kaybol. Ee, bir tane içli köfte, bir de dürümüm var oğlum.
Sakiniz. Müşteri azaldı.
Müşteri azaldı da yine çoğalıyor reis, hızlanıyor. Ne istiyorsun abicim?
Bak şimdi.
Şunu al.
İki dürümü ver.
Yine kola makinesini unutturuyorsun bana.
Aşkım dürümünü ver abinin. Kolalarını ver, gönder direkt.
Bence de şunu bir gönderelim.
Sen müşterilere, üç müşteriye aynı anda bakmaya çalışıyorsun. Birini yap, gönder.
Ya dilenci! Olur olmadık yerlerde çıkma be kardeşim. Bak yine parayı vermeden gelecekti. Kafam şu an var ya tam böyle ambalaj oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Her an herkese bedava ürün verebilecek düzeydeyim şu anda.
Siyah kolasını ver bıyıklının.
Veririz anam. Veririz, veririz. Al bunu git sen. Bunları bir açalım. Sen şunu al. Hemen bir siyah kolan kaldı abim. Onu da vereceğim sana. Sen de hemen sinirlenme yer arıyorsun be birader. Bir dur be.
Ama önce o geldi.
Ya ben önce gelendir çok sipariş veren alıyor burada. Ürünü gidiyor yoksa şu paralara.
Yok, para çok az geliyor gözüme.
Bizim dükkanı biraz daha geliştirip acaba ondan sonra mı fiyatı arttırmamız gerekiyor?
Patates.
Külah patates değil mi?
Patatesli siyah kola. Evet.
Ayarlıyorum.
Oha! Şu siparişe bak.
Ay şu harbiden kime ne vereceğim? Al sen de git de kardeşim.
Önce patateslerin hepsini verir misin?
Kafamız bir rahatlasın.
Patatesini ver kızın. İki pa-, üç patates daha doldur sonra.
Tamam. Patates de bitti. Nasıl olacak? Bir tane daha keselim, yollayalım.
Tamam, a-, versene patatesleri ver. Meyve suyu ver aşkım.
Ya verdim ben şu, tamam şunu bir kızı gönderelim değil mi?
Tamam. İçli köftelerle meyve suyu kolalarını ver. Onu da gönder direkt.
Ablacım, pardon abicim, dedeciğim al. Git sen de. Ulan kıtlıktan çıkmış gibiler, bu kadar sipariş de bir anda verilmez ki arkadaşlar.
Patatesini ver. Biz meşhur olduk gibi bu bölgede aşkım. Herkes bizden alışveriş yapıyor.
Şunun bir şunu ayarlayalım. Ya Allah bismillah. Patates, iki tane dürüm, bir tane. Ya ama atsana şuraya portakal suyunu, al şunu sen de. Şunu da al. Şunu bir gönderelim değil mi aşkım?
Aynen öyle. Meyve suyu iki durum aşkım, elli saniyen var.
elli saniye.
Patates koyma da.
Ben var ya on tane müşteriye bakarım.
Kızartma yani. Güzel güzel. Meyve suyu ver. İki dönerini ver. Gönder abi de.
Gönderdik, çok sinirlendi zaten. Geldi bizim amca.
Tamam, sıkıntı yok. Güzel.
Öndeki dişi kırılacak birazdan. Kapanışa geldin dayı. Dönerlerimiz hepsi kartlaştı. Ne yapacağım lan?
Aşkım yirmi beş saniye. Bunların ikisini gönder. Meyve suyuyla dönerini ver abinin. İlk baştakinin meyve suyuyla dönerini verir misin? Tamam.
Verdim ya şu verdim.
Sıkıntı yok. Kola ver. Meyve suyuyla patatesini de ver. En baştaki yaşlının.
Paraları da toplayalım şöyle.
on iki saniye. Çabuk olma. Patatesini verir misin siyah kolayla? Bir de meyve suyu ver ona.
Verdim.
Bir de meyve suyu yolla.
Dilenci parayı bırak. Parayı bırak.
Tamam, bitti bitti bitti.
üç.
Süren bitti.
Bitsin arkadaşlar artık. Biz de bittik çünkü lanet gelsin bu oyuna, beni tribe soktu ya. O kadar oyun oynadık bu kanalda, bu oyun kadar tribe girmedim. on sekiz müşteri. Bir müşteri eksik baktık.
Günden güne müşteri sayımız düşüyor.
Oyun ilerlememiz şu anda yüzde kırk. Yani hemen hemen oyunun yarısını bitirmiş gibi bir şeyiz arkadaşlar. Ne kaldı şimdi burada? Aslında bayağı bir iş kaldı. Daha dükkan gelişiyor, restorasyon yapılıyor. Malzemelerin e, boyutu falan artıyor. Şimdi bin iki yüz altmış sekiz lirayla bu videoyu kapatıyoruz. Önümüzdeki bölümlerde biraz daha dükkanı büyütüp daha da hızlandıracağız makinelerimizi.
Aşkım acaba bu restoran büyüyor falan, masa falan da atılıyor mu? Öyle bir durum oluyor mu biliyor musun?
Gülüm göreceğiz, hep birlikte test edeceğiz.
Bence bu meslek sana çok yakıştı. Ben çok keyif alıyorum seni izlerken, elin ayağına dolaşıyor ya aşkım. İnşallah kankiler de keyif almıştır. Aldıysanız kankiler videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.